Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün artık tamamen oyunla biraz daha bağdaştırmanın dışında bir video ile aslında karşınızdayız. Başlıkta da gördüğünüz gibi klanlara alım duyurusu için arkadaşlar sonunda bulunmuş bulunmaktayım. Bunun yanında da zaten klan tanıtım videoları da çekeceğim. Sizlerin de klanlarını tanıtacağım arkadaşlar. Bu video tamamen kendi klanlarımız için olacak aslında. Biliyorsunuz lig bitti. Herkesin ligi bitmiş olması lazım. Bundan dolayı klan arayışı içerisinde olanlar olacaktır. Bizler de kendimize, ekibimize yeni kanlar enjekte etmek için sizleri arıyoruz arkadaşlar. Peki hem alt klan hem de üst klan için arkadaşlar konuşacağım. Bunu hatırlatmasını yapalım ve hemen hemen birçok arkadaşa da kucak açmış olacağız. Onu da hatırlatmış olalım. Öncelikle ana klanımızdan bahsetmek istiyorum. Ana klanımız arkadaşlar belediye binası on dört ve on beşleri dahil edeceğiz ve sağlam bir kadro oluşturmayı planlıyoruz. on dört on beşlerden oluşan kadrolarla yani gerek lig olsun gerek kupa olsun kasacak nitelikte aktif oyunculara ihtiyacımız vardır. Bu süreç içerisinde zaten klan içerisinde tüm her şeyden yararlanabiliyorsunuz. Başkenti olsun, klan savaşları olsun, liglerdir vesaire vesaire. Gerçekten aktiflik düzeyi güzel bir durumda. Bunun yanında bağışlar on numara. Sizler de aramıza dahil oldukça bu süreç artarak, katlanarak ve gücümüzü birleştirerek hızlı şekilde yol kat edeceğimizi düşünüyorum. Aramıza mutlaka katılmayı ihmal etmeyin diyelim. Zaten şu an ekranda klan kodunu, klan ismini görüyorsunuz. Katılım sağlayabilirsiniz. Halihazırda Usta iki liginde savaşmaktayız. Ligde beraber olursak zaten Usta ikide savaşarak ilerlemeyi planlıyoruz. Bu şekilde ana klanımız sizlere bekliyor olacak. Bildiğiniz gibi ve kanalda takip ediyorsanız başkentimiz on seviye olarak savaş yapıyoruz. Ortalama bin üç yüz bin dört yüz civarında baskın madalyasıyla savaşlarımızı sürdürüyoruz. Ve başkent full artı full abi. Daha ne olsun. Sadece şuradaki savunmalara basıyoruz ama zaten bağış videolarından falan başkentin durumundan da haberiniz vardır diye düşünüyorum. Bu şekilde ana klanımız sizleri bekliyor arkadaşlar. Aktifseniz, bağışa özen gösteriyorsanız ve klan arıyorsanız ve en önemlisi saygı sevgi çerçevesi içerisinde bir aile arıyorsanız ana klanımıza başvuru yapabilirsiniz dostlarım. Bunu belirttikten sonra klana nasıl katılabilirim diyeceksiniz. Direkt koddan katılamıyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz burada bir YouTube kanalı olduğu için ve YouTuber klanı olduğu için ondan dolayı Discord'dan sese ekipten katılabilecek kişiler lazım. Yani ne demek istiyoruz? Discord'unuz mutlaka olsun arkadaşlar. Kanala yani klana katılımları Discord üzerinden yapmaktayız. Şu anda ekranda hemen hemen bu taraflarda gösteriyor olacağım arkadaşlar. Discord'da orada klan başvuru kısmı var. Oradan klan kodunuzu attığınızda yardımcı arkadaşlar ilgilenecektir ve klana dahil edeceklerdir. Yorumlardan tamamıyla klan içerisinde ben ilgilenmediğim için gene de cevap vermeye çalışırım ama alım noktasına yardımcılar bakmaktadır. Direkt Discord'a girip oradan ekibe dahil olabilirsiniz. Bunu belirttikten sonra dilerseniz alt klana hemen geçelim.
Evet arkadaşlar, alt klana halihazırda geçmiş bulunmaktayım. Ben de nefer hesabımla hemen geldim. Şimdi ana klanımız bildiğiniz gibi belediye binası on dört ve on beşlere kucak açmakta. Oradaki ekip arkadaşlarımız ve oradaki oyuncuları dahil etmekteydi. Tabii ki sadece on dört on beş mi abi? Hayır. Bizim YouTube C G Köse iki diye bir klanımız daha var arkadaşlar. Bu da ikinci klanımız olmaktadır. Zaten alımlar Discord üzerinden yapılmaktadır diye özellikle belirtmiş olmaktayız. Bu klanda ne yapıyoruz? Gelin biraz onlardan bahsedelim. YouTube C G Köse iki olarak yazdığınız zaten çıkmakta. Klan kodunu da ekrandan görüyorsunuz. Tabii ki direkt buradan başvuru attığınızda kabul edilmeyebilir arkadaşlar. Discord üzerinden aynı şekilde başvurunuzu sürdürebilirsiniz. Bunun yanında halihazırda alt lig olduğu için ve alt klan olduğu için arkadaşlar Kristal Lig bir ikide yani birde savaşmaktasınız. Bence belediye binası on bir ve on üç arasındaki arkadaşlar için de ideal olabilir. Geneli zaten belediye binası on bir on iki bandında gidiyor. on üç arkadaşlarımız oluyor. Onlar da bizlerle savaşıyor ki bu sezon on beş bile vardı mesela. Bazı arkadaşlar alta yönlendirdik. Orada savaşlarını yaptılar. Daha sonra üst klana çıktılar. Gerçekten en azından güzel şekilde organize olup güzel savaşlar çıkardılar. Tüm arkadaşların eline emeğine sağlık diyelim. Belediye binası on bir ve on üç aralıklarındaysanız arkadaşlar bu klana başvuru da yapabilirsiniz. İkinci klanımız da sizlere kucak açacaktır. Gerçekten ekip arkadaşları gayet iyi. Bunun yanında zaten bağış hesapları destek verdiği için buradaki herkese sıfır veya bağış yapanlar falan var. Bir de kupa yenilenmiş herhalde, ondan dolayıdır. Bundan dolayı arkadaşlar burada da bağış sıkıntısı çekmeden sizler de aktif şekilde oyunu oynuyorsanız zaten hiçbir şekilde sorun teşkil etmeden klana dahil olabilirsiniz. Ve şuradan kaç kişi olduğumuza bakacaktım. Burada kırk beş kişiyiz ama muhtemelen beş kişi falan daha çıkartacağımız için on on beş kişiye kadar bir ihtiyaç olacaktır. Genel olarak tercihimiz belediye binası on iki on üç olacak ama tabii ki on bir arkadaşlarına da kucak açmakta klan. Bence elinizi çabuk tutun. Klan da arıyorsanız, aktifliğe de özen gösteriyorsanız, bağışa özen gösteriyorsanız aramıza katılabilirsiniz. İkinci klanımızda da sizlere bu şekilde kucak açmaktadır. Hadi buraya kadar baktık. Başkent ne düzeyde abi, biraz da ondan bahset diyeceksiniz. Alt klanımızın da arkadaşlar başkenti sekiz seviye. Bence mükemmel bir oran. En azından ikinci bir klan için. Biliyorsunuz ki biz ana klandan dışarıda kalan vakitte ve bazı baskın haftalarında alt klanı da bağış yapıyorduk arkadaşlar. Burayı da sekizinci baskına kadar getirdik. sekizde biraz beklettik. dokuza kadar zorlamadık ama zaten yüz on beş bina bastıktan sonra dokuz doluyor. Yani muhtemelen iki haftaya kadar biz bunu dokuz yaparız arkadaşlar. O da güzel şekilde ilerler. Burada da ortalama bin bin yüz civarında baskın madalyaları alıyor arkadaşlar. Bence bu düzeydeki, bu belediyedeki arkadaşlar için bu da güzel bir oran olduğunu söyleyebilirim. Bunu belirttikten sonra buraya dahil olabilirsiniz. Başkent, lig savaşı, klan savaşı vesaire derken Arkadaşların ortamına katılarak güzel şekilde yollar kat ederken ekibe dahil olabilirsiniz. Bunun yanında Discord'dan ekipte arkadaşlar zaten sesle toplanıyoruz. Savaşlarımızı veyahut oyun içerisindeki tüm etkinlikleri beraber yapıyoruz. Bunu birçok arkadaş biliyordur. Bilmeyenlerin de haberi olmasını isterim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir ekip organizasyonuyla savaşları yapıyoruz ve sizleri aramıza bekliyor olacağız. İkinci klanımız bu şekildeydi. Üçüncü klan demeyin. Üçüncü klanımız yok arkadaşlar. İki klanla ilgileniyoruz. Alt klanımız bu şekildeydi. Tamamıyla alt klan ve üst klana başvuru yapabilirsiniz. Ben en nihayetinde arkadaşlar Discord'un linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Oradan muhakkak katılmayı ihmal etmeyin ki sağlam ekipteki, aktifteki arkadaşlarla oynayabilelim. Ve ben de ana klan, ana klanda zaten ana hesabımla beraber bulunuyorum. Burada güzel şekilde vakit geçirmemiz dileğimle ilk klan savaşımızı da başlattık. Lig bitti arkadaşlar. Artık otuz otuz klan savaşına seri şekilde başlamayı planlıyoruz. Hatta dur şurada bir sıkıntı çıkmış. Şimdi Allah'tan bak videodayız baktım. Abi düşük hesapları almışız. <laughs> Bunlar benim yan hesaplardı arkadaşlar. Sorry. Bunlar araya kaynamış. Şu an yirmi başlatalım. yirmi direkt başlatalım. En azından bu şekilde bulunsun rakip. Çünkü diğer türlü bulunursa gerçekten büyük sıkıntı. yirmi yirmi. Daha sonra zaten bazı arkadaşlar kırmızı yaptığı için yirmi idi. Bunu sizler de geldikten sonra elli elli gerçekten mükemmel şekilde hem içeriklerimizi çıkartacağız, hem videolarımızı çekeceğiz, hem de çok güzel savaşlar yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar Discord üzerinden katılım sağlayabilirsiniz diyelim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Aramıza gelmenizi bekliyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.